Piyasalarda ciddi bir reaksiyon oluşturacak bir durum ya da e, geçici olabilecek bir durumun oluşması durumunda buradan borsa düzeltmenin ardından ciddi şekilde e, yoluna devam edebilir. Bu düzeltme ne kadar sürebilir derseniz bu çalkantı belki bir on gün, on beş gün kadar sürebilir. Burada bir risk olduğunu bilmek gerekiyor on beş Eylül e, durumuyla alakalı. Ee, bazı yatırımcıların bu on beş Eylül'deki olayı aşırı şekilde kötümser fiyatladığını görüyoruz. Bu da bence çok doğru bir yaklaşım değil. Burada borsanın yine benim tahminlerime göre, katılırsınız katılmazsınız, inebileceği seviyelerin belki en fazla on bin iki yüz on bin üç yüz seviyeleri olacağını düşünüyorum. dokuz bin seviyelerine tekrar gelmez diye düşünüyorum. Burada beni endişelendiren kısım şu.